Afyonkarahisar Blok Fuarı adına bir konuşma sizden rica ediyoruz. Efendim, ne hissediyorsunuz?
Gerçekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Niçin? Çünkü Afyonkarahisar'da ilk defa bu fuar yapılıyor. Blok mermeri de, mermeri de üreten Afyonkarahisar. Afyonkarahisar'ın insanları Türkiye'nin yerinde. Şimdi bunun ticaretinin yapıldığı fuar Afyonkarahisar'da düzenleniyor. Hem e, odamıza, hem ticaret odamıza, fuara, iş sahiplerine, herkese teşekkür ediyoruz. E, burayı e, Naci Ağbal Bakanımız Maliye Bakanı iken motokros alanı ve fuar alanı olarak almıştık. Ne kadar isabetli bir iş olmuş. Her gün yeni bir organizasyona ev sahipliği yapıyor. İnşallah Afyon'un ticaretine, üretimine, sanayisine katkıları artarak devam eder. Hayırlı olsun.
Sev, sevgili vekilim, Ankara'da Afyonkarahisar Gazeteciler Cemiyeti olarak sizi ziyaret ettiğimizde Afyonkarahisar'a bir fuar ve kongre merkezi talep etmiştik. Bu konuda gelişme olacak mı? Kapalı bir fuar alanı müjdeleyecek misiniz?
Olacak inşallah. En azından geçici olarak mesela hızlı bir şekilde ticaret odamızın arsasını tamamıyla Milli Emlak'tan ticaret odasına verdik.
Evet.
Satış oldu. Dolayısıyla artık alt katı üç yüz altmış beş gün fuar merkezi olarak çalışacak. Başkanımızın da öyle bir düşüncesi vardı. İnşallah bu büyük bir fuar merkezinde Afyonkarahisar'a kazandırırız. Bunu hep birlikte yapmamız lazım.
Vekilim, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.